Ya ne ara selam yazdınız? Dur ya bir dakika. Ben duyuluyor muyum şu an gençler? Selam. Selam, selam. Gençler selam. Anladığım kadarıyla herkes beni duyuyor.
Evet. Demirci ile beraber canlı yayın yapacağız. Başarılı olur.
Şimdi canlı yayın açılma sebebini söyleyeyim ben size. Canlı yayın buradan devam etmeyecek. Buraya benim bağlanmamın sebebi aşağıdaki linklere tıklayın. Aşağıda linkler var canlı yayında. Aşağıdaki linklerden e, Fırat Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nin Instagram sayfası var. Oraya canlı yayına bağlanıyorum. Onu duyurmak için buraya geldim. Öpüyorum hepinizi. Ben şu an o tarafa canlı yayına geçiyorum.
Dorukgiller Veteriner Kliniği Mühendisi Doruk Demirci abimizle beraber olacağız, hocamızla. Kendisini bekliyoruz.
Ve ben o taraftayım gençler. Görüşürüz.
Sorularınız varsa hoş geldiniz hocam.
Merhabalar.
Merhaba.
Kulaklıklar, mikrofonlar birbirine girdi.
İyisiniz inşallah.
İyiyim. Ee, bir saniye hemen bir ses vesaire şunları bir ayarlayayım. Diğer taraf, diğer taraftaki canlı yayını sonlandırayım.
Tabii ki. Tamamdır.